Z dördüncü periyot beş A grubu elementidir. Dördüncü periyot bir üstteki katman, üçüncü periyot bir üstteki katman, ikinci periyot. Z beş A grubu, bir önceki grup dört A grubu, bir önceki grup üç A grubu. Öncülere baktığımızda X on üçüncü grup yani üç A grubu demektir. Buradaki ifade doğrudur. Y'nin atom numarası on dört olabilir mi? on dörde göre dağılım yaptığımda iki, sekiz, dört olur. üç tane katmanı olduğundan üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı dörttür. dört A grubunda yer alır. Y'ye baktığımızda üçüncü periyot dört A grubu elementidir. Buradaki ifade doğrudur. X ikinci periyodun üç A grubuna bulunan bor elementidir. Bor elementi metalik özelliğe sahip değildir. Bor yarı metal özelliği gösterir. Buradaki ifade yanlıştır. Doğru cevap A seçeneğidir.